Çıkartırsın. Öyle de yanında dur.
Yo duruyor zaten. Ona bir şey demiyorum.
Tipe bak.
Ama
Lan oğlum sen burada ne işin var lan?
Ya şey yapma yani.
ben daha mutlu olm daha çok mutlu olmasını istediğim için daha çok çabalıyorum. Yoksa ben
Ya parayla mutluluk mu olur abi?
Ya gez, gezsin görsün abi etrafı yani yapma, yapmak istediği her şeyi yaptırabilirim diye uğraşıyorum.
Aşkım nasıl güzel miyim?
Lan böyle seven erkek adam.
<laughs> Çok çirkinsin.
Bana atsana abi.
<laughs> Şerefsiz.
Bana attın mı?
Bırak lan elimi. Elimi bırak lan.
Öleceksin lan sen.
Ya bırak.
Tatar İbnesi, ay pardon. Tatar abi. Nerede?
Hadi.
Diyeceğim.
Kanka nasıl ne yapacağım anlamadım ki.
<laughs> Lan sağa yapış.
Ön, önde mi tutacaksın?
Yapış yapış ha.
Ha çek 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 aynen aynen.
Çek çek çek. Şöyle böyle gel, böyle gel, böyle çekeceksin. <laughs> Ya sen onu.
Lan <laughs> düştüm lan.
Kanka <laughs> ben
<laughs> La o gün neredesin?
Lan, lan düştüm lan.
nasıl düş? <laughs>
Dur kanka dur. He. Ananı sikeyim.
Lan ölüyorum.
Yat batıyor lan lan sal batıyor.
Ananı sik- Ben lan adam gitti.
Buradan ben alayım ben de şu.
Ogi gitti.
Dur dur onu kurtaracağız şimdi.
Geleceğim ben geliyorum. Geliyorum ben tekneyle gelirim ya.
Ananı sikeyim.
Ona gerek yok amına koyayım ya.
Ananı sikeyim.
Harbi.
Lan. Lan.
Gel gel. Ha.
Ne kutusu lan?
Hı.
Oğlum siz nasıl oradan... Ha şunun üstüne mi çıkıyorsun?
Ananı sikeyim.
Lan.
Kanka atla atla buradan.
<laughs> Bu kim?
Ne yaptı? Ne yaptık ki biz burada?
Gelme oğlum benim gelme.
Ananı al. Ben al. Ben al. Ben al. Ben al. Kolu sıkıştım. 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 Kanka yardım et. Kanka yardım et. Kanka.
Bırak bırak.
Aa! Ölmedim lan. Ölmedim biliyor musun? Aa ölmüşüm. Ya hayır buraya.
Dur dur ben de itiyorum dur. Tamam.
Baba buradan nasıl çıktınız siz?
Aha gidiyorum lan.
Ben al, ben al, <laughs> ben al kaldım burada. Ben alın, yalvarırım beni alın. Arkandayım. Arkandayım beni alın, yalvarırım.
Aha save aldım.
<laughs> Yalvarırım beni alın.
Gelebilirsiniz. Save aldım.
Kim diyor ya? Ha Ecem dur.
Ben, <laughs> ben alın. <laughs>
<laughs> Dur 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 geliyorum.
Dur ben de oradan geleyim.
<laughs>
Ben al.
O beni tut, o beni tut.
Bırak sen. Ecem sen bırak.
Oraya nasıl gittin amına?
Buradan buradan atlayın. Dur dur ben gideceğim. Dur.
<laughs>
Oğlum kutu. <laughs>
Oğlum şu kutuyu ittirsene Emre, biz de gelebilelim.
İttireyim.
Aa atladım lan ben.
Save aldım az. Save aldım.
Aa, atlayın atlayın.
Save aldım. Gelebilirsiniz. Burada basarız. Onlar save alır, biz de aşağı atlarız.
Lan getir getir. Dur tutunayım dur. Dur tutunayım dur. Hıh. Hıh. Hıh.
Hadi.
Dur oğlum dur. Tamam tamam sen tekneyi tut.
Ecem abi bu kız hiç sana benzemiyor ya.
Getir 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 getir.
Oğlum çarpılmış gibi zaten. E, Benzemedi ki.
Getir getir getir.
Hadi Ramzi.
Getir oğlum getir lan. Lan oğlum tek elle tutmuyor. Hıh. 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 Dur. Tamam bir daha. <laughs> Ya oğlum getirsene.
Lan ne yapıyorsun sen? Zinciri ne yapmaya çalışıyorsun?
Oğlum lan zinciri çıkartmaya çalışıyorum.
Çok eğlenceli.
Ne yapacağım?
Ya sikerim böyle geçerim ben ya.
He oğlum geç işte. Heh. Dur ben de sallanayım şuradan.
Bak onlar da oraya gittiler ya. Karşıdaki ekmeğe bir daha binip şeye gelecekler. Tutar mıyım tekneyi? Tuttum da. Karşıdaki ekmeğe bir daha binip şey yapacaklar. E, Şu karşıya geçmeleri lazım.
Zinciri kaldır, zinciri çıkar. Zincir çıkar.
Öyle yapmaya çalışıyorum. Sal bana.
Ecem abla, Ecem abla boğuluyorum.
Saldım.
Boğuluyorum Ecem abla. Ecem abla gidiyorum. Ecem abla gidiyorum. Gidiyorum Ecem abla.
<laughs>
Ecem abla gidiyorum. Gidiyorum.
Kugi tut. Şuraya bir skipleyelim şunu.
Ramiz oyuna bak, öleceksin.
Dur dur. Hayır.
Açın basın oraya. Bas.
Zıplıyor bir de karakter.
Dur biraz sesini aç.
Oy uşağım ne yapaysın?
Sen de yaşama bensiz, sen de yaşama bensiz. Ben sensiz yaşayamam, sen de yaşama bensiz, sen de yaşama bensiz.
Gelin tekneye gelin, tekneye gelin.
Hayır hayır hayır. Tutma. O abi tutma.
Oğlum
Asmalarda üzümü var, sana bir çift sözüm var. Asmalarda üzümü var, sana bir çift sözüm var. Niye kaçarsın benden, belki sende gözüm var. Niye kaçarsın benden, belki sende gözüm var.
Halay çekelim gel, elini uzat, elini uzat.
Gül olur mu dikensiz, günüm geçmiyor sensiz. Ben sensiz yaşayamam, sen de yaşama bensiz. Sen de yaşama bensiz, ben sensiz yaşayamam. Sen de yaşama bensiz, sen de yaşama bensiz.
Oğlum geçtiniz mi lan?
Oğlum biz halay çekiyoruz burada. Gel öne doğru, öne doğru.
Aa dur geliyorum.
Öldür kendini.
Gel gel dur dur. Ogi nerede? Ogi nerede? Dur gel.
O gitti.
Dur.
<laughs>
Bekle dur bekle ben de sola oturayım. Heh.
Tut elimi, elimi tut.
<laughs> Gel gel.
Tut elimi.
Gel gel dur.
Ha bu akan dereler hep gözümün yaşıdır.
Tut elimi.
Heh.
Ha bu akan dereler hep gözümün yaşıdır. Sevip sevip ayrılmak ölümü taşıdır.
<laughs>
Sevip sevip ayrılmak ölümü taşıdır. Gül olur mu dikensiz, günüm geçmiyor sensiz. Ben sensiz yaşayamam, sen de yaşama bensiz.
Oğlum sağ kolum yok.
Sen de yaşama bensiz, ben sensiz yaşayamam. Sen de yaşama bensiz, sen de yaşama bensiz.
Oğlum
Ogi'de de tam şeyci var. Karadeniz tipi var baksana.
Lan dur dur.
Lan bak bak bırak beni beni bırak.
Beni bir sal, beni sal.
Beni bırak bir twerk yapacağım. Bak bak bak. İzle. Dur bu olmadı. Heh.
Oha.
Yaylaya gideceğim yollara kona kona.
<laughs>
amına koyayım.
Aman babam ben bileyim yana sana yana, yana sana yana.
Lan kafama bak.
Ne ben öldüm kurtuldum ne sen geldin imana.
Aa ben gelemedim. Evet. E oğlum başladığımız yere geldik. Ha değirmen dönüyor. Okey bu değirmene binecek. Tamam tamam siz gidin.
Ecem abla yeri tutun sen.
Tutunuyorum.
Ben senin elbiseni tuttum.
Niye götüme tutunuyorsun oğlum?
<chuckles> Elbisen orası götün değil.
Elbisenin göt kısmı.
Hadi.
Ananı sikeyim. Sıkı tutun Emre. <laughs> Sıkı tutun.
Umarım yırtılmaz elbise.
Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır. Yukarı doğru ittirin. Yukarı doğru ittirin.
Hayır.
Elbisen hala be- benimle Ecem abla.
Ters döndürün, ters döndürün.
Sizin kafanızı.
Ben ne yaptım oğlum? Ölmeyiz belki, belki ölmeyiz.
Aman.
Ölmeye gerek yok ki. Tutunun bunlardan birine.
Ölmüyorsunuz ki.
Geldik mi?
Bak be- benim yaptığımı yapın. Ya da Remzi.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Durun lan durun da şunun
Aha.
Dön, dönme
yüzüne bir
Oğlum değirmen durdu lan.
dolaba binin. Dönme dolaba binin. Dönme dolaba.
Dönme dolaba binin.
Değirmen değirmen durdu, değirmen durdu.
Dönme dolaba binin. Nasıl ya? Çok ağır olduk galiba amına koyayım.
Aynen aynen, bir salın bir salın. Oğlum gitmiyor lan. Gitmiyor gitmiyor.
Geri gidiyor, geri gidiyor amına koyayım.
Geri gidiyor oğlum. Durdun mu? Sola çevir, sola çevir.
Nasıl bir oyun lan?
Aşağı düşmeyiz umarım.
<laughs> Çık lan.
Ya şöyle
<laughs>
Çevir sol.
oğlum şöyle tutacaksın direksiyonu.
O sen ne yapıyorsun?
Bırak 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 bırak.
Heh. Yürü yürü, kurtardı kurtardı.
İleri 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 ileri.
Tamam kurtardı.
Kurtardı kurtardı. Tamam tamam.
Bırak direksiyonu sal.
İleri git ileri git. <chuckles> Sen nasıl kullanıyorsun?
Beyler çok sağdan gidiyorsunuz bak düşeceğiz.
<laughs>
Şş, bizde kontrol bizde.
Sol. Sol.
Soldan pardon.
Sol kır, sol kır.
Tamam.
Ha, pardon.
Git ileri sen git. Ah, hocam hocam sağ. Kır
Tekerleğin arasında kaldım.
Lan git.
Gaza bas lan.
girsin.
Traktör gibi. Dedem gibi. Dedem de aynı böyle traktör sürer.
Tamam bas bas son gaz bas.
Dedem de aynı böyle traktör sürüyordu.
Tamam, şimdi arkayı tutturacaksın. Aman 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 aman.
<laughs> Aman aman.
Aman aman.
Ama olur böyle ufak kazalar.
Kır sola, kır sola.
Çek, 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 çek.
Sola. Sola.
Geri geri.
Gazı geriye ver.
Tamam tamam. Kullanırız.
Kökle, kökle, diple, diple, diple.
Tam İleri ileri.
Ya gel baba gel baba gel baba gel baba gel baba.
Diple oğlum, diple, diple.
Git git dur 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 dur.
Tamam dur dur dur.
Dur.
Tamam yeter yeter.
Diple oğlum.
Geri değil geri değil.
Tamam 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 tamam.
Tamam tamam durmuyor.
İleri ileri.
Oğlum tamam iyi şu an şu an iyi şu an iyi.
<laughs> Tamam dur dur oğlum, tamam iktirmeyin.
Tamam, evet. Tamam dur artık dur artık dur artık.
Oğlum nereye gidiyorsun amına koyayım?
Amına dur dur.
<laughs> Ne yapıyorsun yok.
Allah'ını seven dur.
Oğlum dur lan.
Allah'ını seven dur.
<laughs>
<laughs> Geri çek oğlum, geri çek gaz kaldı.
Allah'ını seven dur. Bırak
Beni sal,
Geri çek.
beni bırak.
beni sal bir.
Beni bırak.
Beni de sal, düzelteceğim beni sal.
Ya, ne-
Sen tutuyorsun beni. Beni bir sal diyorsun amına koyayım.
Oğlum bu kamyonu kullansak ya amına.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne oğlum sikim.
Bunun yönü bir siktir et bunları aşağı gitsinler ya.
Aa!
Gel gel bırak. Çevir sola.
Sür abi.
Çok zevkliydi lan.
Ya. Aha tuttum son anda amına koyayım.
Efendi ol oğlum.
Efendi ol.
Şuradan alabildin mi?
Oğlum y- yakıyorsunuz mu lan? Ne yapıyorsunuz?
Aldık aldık kürdanı aldık. Hadi
Temiz konuş.
Yakıyorsunuz.
gidelim. Hadi ileri.
Efendi ol.
Tamam ben gazlarım. Sürün biriniz. Ben gazlarım sürün.
Ben süreyim.
Gazla, gazla, gazla.
Yalnız kömür ağırlamasın, dikkat edin.
Adam ne yazmış lan?
Bak gördün mü?
On.
Gaz dediğin böyle verilir.
Yavaş yavaş oğlum yavaş amına koyayım yavaş.
Döndür direksiyonu.
<laughs> Abi aynen.
<laughs>
Yavaş ara
Ananız.
Ben.
sokaktasın ama.
Oğlum
Ya sövme diyorum anama elli kere.
kanka.
Tamam sağa çevir, sağa çevir.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Düşeceğiz.
Heh.
Ya
İşte geri geri gel geri gel biraz.
Geri gel geri gel, tamam geri gel.
oğlum traktör sürüyoruz burada
Gel abi gel
Tamam
Ecem.
abi gel abi tamam.
ver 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 ver.
Geri
Ver gaz.
Sen hiç,
geri geri. Şş, tamam tamam düz.
Tamam ileri git ileri git düşeceğiz ileri.
Ecem sen hiç köyde dedenle tarlaya gitmedin mi ya traktörle?
Gitmedim.
He? O zaman bu düşme
Oğlum Kadıköy kızı oğlum.
Usta
oğlum düş
Yürü yürü oğlum ben.
ileri ileri usta ileri.
Gaz.
Usta ileri git.
o zaman bu düşme korkusunu yaşamamışsın. Yaşaya yaşayacaksın o.
Kadıköy kızı oğlum.
Kadıköy'de yaşıyorum ben amına koyayım. Ne anlatıyorsun? Ne, ne traktör?
Kadıköy'de traktör girmek yasak mı amına?
Yok traktör burada.
Nasıl yok lan?
Kanıyla dolaşıyoruz.
Ver ver gaz ver.
Develere mi biniyorsunuz acaba?
Oh my god.
Kanı kanı.
Bak nasıl gazlıyorum gördün mü? Remzi diyor ki daha gitmiyor diyor.
Çarp şunu çarp.
Daha gitmiyor diyor. Ne gitmiyor amına?
Çarp şunu oğlum, yokuş aşağı indik de ondan öyle. Heh, çarp amına kodum kamyon.
Ya yokuş aşağıyla alakası yok oğlum. Gaz sesinden bile anlarsın.
Oy.
Çarp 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 çarp.
Niye çarpıyorsun oğlum?
Ya ne yapacağım? Heh tamam kal böyle.
İleri biraz daha.
Lan çıkın da koyayım ama önüme kalıyorsunuz ya.
Tamam yeter artık. Şu arabayı
Bir level daha atlayıp bunu koymam lazım.
Garip bir oyun, anlamamış, anlamış değilim ama.
He, şuradan aynen o çocuk.
Ya işte oğlum burada komp yapıyorsun.
T F T mi?
Hmm.
değil mi Cem abla?
Oğlum git sen, seni bekliyorum.
Adam, adamın şeyi yok etti bizi.
Ha. Amına koyayım. Oraya atlamamız imkansız ki ya. Ha burada boş yer varmış Ecem abla.
Nasıl lan?
Aa oyun bitiyor buraya atlayınca.
E atla
Durun durun atlama
Gel.
atla atla.
atlama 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 atlama.
Oğlum gelemiyorum.
Son anda tuttum.
Atlama.
Atlamıyorum. Ecem abla oradan atlayınca oyun bitiyor.
Harbi mi?
Yani son anda tutundum ben de baksana bana.
Peri bacalarım.
Dur ben de şuraya atlayayım da oyunu bitirmeden. Hah.
Ya ne güzel kamyon sürüyordum ya.
Emre niye atladın? Emre.
Özür dilerim.
Bekleyeceğiz demiştik. Niye atlıyorsun kardeşim?
Ben kendime saygım yok benim.
Yani belli oluyor ki sen seni bekledik. E, İnsanları bekliyoruz bu sona gelsinler diye gidiyorsun oradan atlıyorsun.
Ben de böyle bir insanım.
Ya kardeşim ben bunu Emre'ye ne yapmanız lazım şu an biliyor musunuz?
Benim kendime saygım yok.
Emre'nin götüne saplamanız lazım.
Emre ister misin öyle bir şey?
Efendim, benim kendime saygım yok.
Emre biz ne diyoruz sen ne diyorsun amına koyayım ya.
Emre senin gerçek yüzünü artık sadece ben biliyorum.
Evet.
Gördün mü oradan olduğunu bu arada?
Gördüm.